Dün yaşananlar açık şekilde konu karikatür falan değil, kaybetmekte oldukları iktidara karmaşa üzerinden tutunma çabası. Bu çok açık, lütfen bunun farkında olalım. Polis koruması altında gerici eylem yapılıyor. Bunu görenler, "Aa polis ne yapıyor, ne, nasıl izin veriyor?" Arkadaşlar, polisin A K P'ye ve güce hizmet ettiğini artık bilmiyor muyuz? Bu yeni bir bilgi mi? Nasıl bu noktada bu bilince sahip değiliz? Beni bu tarz yaşanan şeylerde hep galeyana getiren şey bu kısım oluyor. Çünkü tabii ki de benim A K P'den beklentim yok. A K P Türkiye'nin başına gelmiş en kötü şey, tartışmasız. Bu dediğimin de genel geçer bir kabule sahip olduğu günleri hep birlikte yaşayacağız. İktidar şu an tükenmekte. Her geçen gün bir gün daha yaklaşıyoruz bitime. Bittiğinde ortaya dökülecek skandallarla ve o skandalları örtecek bir güç odağı kalmadığında reddedilemez bir gerçek olacak bu. Şu an korku salmaya çalışıyorlar. Ben küçükken Türkiye'ye şeriat gelmesinden korkardım. Hep kovalardım bir o konuyu. Ben büyürken yüzde dört, yüzde beşti. Şimdi baktım şu an için de aynısını Mustafa Öztürk isimli ilahiyatçı söylüyor. Bazı anketlerde soruların hazırlanış biçimiyle o oranın yukarıya çekildiği görülmüş ama şu anda Türkiye'nin gerçeği odur diyor o da. Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk'e şükran duyan insan oranının yüzde seksen altı buçuk, fikri olmayanın yüzde üç, şükran duymayan insanların da yüzde on bir orana sahip olduğunu paylaşmıştım. Metropol anketidir o bu arada. otuz birinci videoda tekrarlamıştım bu şeyi, farkındayım. Ama ben bunu bir metot olarak belirledim. Bazı güzel gerçekleri tekrarlaya tekrarlaya, tamam abi anladık artık dedirtene kadar tekrarlayacağım. Yakalayabildiğim insana bu farkındalığı katmak istiyorum. Türkiye'nin tablosu bu. Gerilmeyin, korkmayın. Yok öyle bir ihtimal. Azınlık bir iktidar tarafından yönetiliyoruz. Daha da azınlık bir kitle polis koruması altında böyle bir eylem, korku salmak için böyle bir eylem gerçekleştiriyor. Bu gerçeği böyle oturtun. Şimdi eminim yine nasıl yanlış yayınlar yapılacak muhalif dediğimiz tipler tarafından. Bazıları da klik için, biliyor musunuz? Yani inanamıyorum bu kötülüğe. Bu videoyu sabah çekiyorum. Adım gibi biliyorum Tayyip Erdoğan Leman'ı hedef alacak. Dinimize küfrettiler minvalinde konuşacak. Çünkü böyle bu tarz şeylerden medet umuyorlar. Yüz bininci defa diyorum, korkmayın, sinmeyin, çekinmeyin. Yine otuz birinci videoda değindiğim ek sözlük de yine bu provokasyonun parçası oldu. Orası gerçekten bir çöplük. Artık terk edin. Hala terk etmediyseniz. Twitter'a bakıyorum. Tam işte beni delirten şeyler oluyor. A K P'den kurtulmak istediğine emin olduğum kişiler öyle tweetler atıyor ki ı, ı falan. Altına troller yazıyor. Heh güzel, korkun. Tam dediğim yaşanıyor ya. Düşmeyin bu tufaya. Başka bir